Hüseyin kardeşim, birkaç soruyla sizin hayata dair değerlendirmelerinizi almak istiyorum. İnşallah bu sorularımız toplumumuza, gençlerimize örnek olacak, ders çıkarabilecek durumlar olmuş olur. O yüzden birinci soruyla başlıyorum.
Tamam hocam.
Gençlerin sorunları size göre nelerdir? Siz olsanız ne yaparsınız?
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam, gençlerin problemleri ben temsiliyet noktasında olduğunu düşünüyorum. Gençler kendisine örnek alabileceği şahsiyetleri aradığını düşünüyorum. Şu an kayıp giden birçok genç aslında belki elinden tutabilecek bir abisi olsa veyahut da hanımların da bir ablası olsa, onlara yol yordam gösterse, onlara örnek şahsiyetler olsa, yaşayan örnek şahsiyetler, onların problemleri büyük oranda azalır diye düşünüyorum. Muhtemelen en büyük problemlerden bir tanesi temsil edecek insanların azlığı olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel, evet. Çok önemli bir noktaya dokunmuş oldunuz. Teşekkür ediyorum Hüseyin kardeşim.
Ne demek hocam?
İkinci sorumuz, anne ve babalarımızdan beklentilerimiz nelerdir? Siz yani anne baba, anneniz babanız bir şeyler yapmıştır ama size göre neler yapmamıştır mesela?
Hmm. Bunu da hocam bir kitapta okumuştum. Anne babalar soruyormuş bir yazara çocuğumuzu nasıl yetiştirmeliyiz diye. O da onlara cevaben diyormuş ki siz kendinizi yetiştirin. Kendiniz zaten yetiştirdiğiniz zaman çocuğunuz size bakarak yetişecek diyormuş. O sebepten bir anne baba şu anda en büyük kaygılarından bir tanesi okul yaşlarında iyi bir okula gitsin. İşte LGS'den, YKS'den iyi bir puan alsın diye büyük bir dertleri var. Sonra onlar bittikten sonra da iyi bir iş sahibi olsun diye büyük bir dertleri var. Ama öncesinde iyi ahlaklı bir insan olsun, erdemli insan olsun ve bunun temelinde ben de iyi ahlaklı, iyi erdemli insan olmalıyım derse şayet anne babalar bu ölçüde çocuklara büyük bir yol gösterici olacak. Bence anne babanın yapabileceği en büyük mesele çocuğun karnını doyurduktan sonra edep, ahlak onları çok iyi öğretmesi lazım. Bir anne baba bence bunu yapmalı.
Evet, çok isabetli cümleler kurdun kardeşim. Rabbim anne ve babalarımıza gerçekten böyle dediğiniz gibi bir hal, tavır, davranış içerisine girmeyi nasip eylesin.
Amin.
Üçüncü sorumuz olarak devletten beklentilerimiz nelerdir?
Bayağı derin bir soru oldu hocam. Cevaplamaya çalışayım mümkün mertebe. Devletten beklentimiz belki şu olabilir. Ne diyebilirim?
Gençlerle diyaloğu biraz daha arttırabilir diye düşünüyorum. Şu an devletimiz hakikaten gençlik merkezleri olsun, Diyanetle işbirliği olsun, protokoller olsun bayağı bir etkin olarak vazife görüyor. Çok güzel. Bunun sayısının belki artması olabilir. Bu konularda daha fazla öğretmenlere, hocalara daha fazla imkanlar sunulabilir. Bu alanlar mesela arttırılabilir. Şu an mesela en büyük problemlerden bir tanesi ben plansızlık olarak görüyorum. Mesela bulunduğumuz her muhitte apartmanlar o kadar fazla ki çocukların oynayabileceği, top sektirebileceği bir alan yok. Her yerde ev ve araba var. Çocukların rahatça koşturabileceği bir alan yok.
Hmm.
Bence aslında temel mesele şu olması lazım. Planlı bir şehircilik olması lazım diye düşünüyorum. Mutlaka her sokakta bir yeşil alan olması lazım. Çocukların evde eğer telefonla ve tabletle ilgisini azaltma gibi politikamız olacaksa bunun yolu aslında sokaklarımızın güvenliğinden, sokaklarımızın yeşilliğinden geçtiğini düşünüyorum. Devlet aslında bu sokaklara, mahallelere çocuklar için nasıl daha fazla etkinlik, nasıl daha fazla yeşillik alanı oluşturabilirim diye düşünürse dünya ülkesel çapta çok büyük bir rahatlama elde edeceğiz diye düşünüyorum ben.
Evet, çok güzel. Her sokakta bir şey olması lazım dediniz. O çok önemli olduğu için onu tekrarlayabilir misiniz?
Evet. Yani her sokakta bir çocuğun mutlaka top oynayabileceği bir alan olması lazım. Bir dinlenebileceği, kitap okuyabileceği, rahatça nefes alabileceği bir alan mutlaka olması lazım diye düşünüyorum.
Evet. Hayat devam ediyor ve her birimizin yaşadıkları var. Siz baba olmuş olsanız ki Allah hayırlısıyla nasip eylesin olacaksınız.
İnşallah, inşallah.
Babanızda, annenizde görmediğiniz davranışlardan siz mesela çocuğunuza nasıl davranırdınız? Neleri yapardınız, neleri yapmazdınız bir baba olsanız?
Tamam. Bu da hakikaten çok kapsamlı bir soru oldu. Bir yazıda okumuştum hocam. Bir çocuk bilhassa ergenlik ve sonrası zamanlarında sohbet ettiği insan kimse çocuğun sahibi de o oluyor.
Hmm.
Çocuk diyelim ki ergenlik yaşına kadar bir şekilde onunla devam ediyor ilişki ama ergenlik ve sonrasında o kırılma evresinde çocuk sohbet edilmeyi arıyor. Yani evde bilhassa telefonun ve televizyonun biraz daha uzak olduğu, akşamleyin babanın işten, annenin diyelim ki çay yaptıktan sonra çocuğu karşısına alıp yüz yüze bakıp ve oğlum, kızım ne yapıyorsun, nasılsın deyip candan bir sohbet ortamı lazım diye düşünüyorum. Şu an belki evlerimizde çocuğun ayrı bir odası var, ayrı bir oturma odamız var ve herkes belki kendi odalarına çekiliyor. Ancak aslında en büyük belki de ihtiyaç şu an birbirimizi anlama ihtiyacımız var. Çocuk dertleşmesi lazım, anne babanın onu dinlemesi lazım, ona kendi çapında yol göstermesi lazım. Onu tek başına ben çocuğu telefona ve tablete, televizyona teslim etmemesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü şu an maalesef çocuklar ve gençlerin büyük bir kısmı telefondan eğitim alıyor. Yani anne babasından bir şey öğrenmekten ziyade telefon, televizyon, tabletten bir şey öğreniyor.
Ben bunun pek doğru olduğunu düşünmüyorum. Bence bir anne baba çocuğuyla sohbet etmeli, konuşmalı. Bir derdi olduğu zaman yüzünden anlamalı. Gözlerinin içine baktığında benim evladımın derdi var, onu ben dinlemeliyim demeli ve onu çözebilmek için elinden geldiğince çaba sarf etmeli diye düşünüyorum. Aklıma şimdilik bunlar geldi hocam.
Evet, çok güzel gerçekten, çok donanımlı güzel şeyler anlattınız. Teşekkür ediyorum. Son yaş olarak tabii bu bir tevafuk, tesadüfe yer yok. Biz her zaman diyoruz her şeyi ayarlayan, düzene koyan bir Rabbimiz var. Bu yüzden bugün de sizin yaş gününüz, bu yaş gününüzde 25 olması hasebiyle belki yıllar sonra bugünü tekrar hatırlayacağız. Böyle bir kayda geçtiği için de o yüzden bu 25 yaş olarak bu yaşımıza gelene kadar kısa bir özet olarak ne anlamış olabiliriz? Yani ne anladık 25 yaş içerisinde? Kısaca özetleyebilir miyiz?
Tamam hocam, söyleyeyim. Hakikaten güzel bir tevafuk oldu. Bugün de doğum günüm. İnşallah Gazze'nin kurtulduğu günü görmeyi Mevlam bize nasip eder. İnsanlar küçük yaşlarda büyümek istiyor. Şahsen ben de öyleydi. Hele bir şu 18'i geçeyim, bir özgürlüğü elde edeyim. Yani ehliyet yaşı oluyor ya 18 genelde. Ben de bir 18 olayım istiyor. 18 olduktan sonra diyor ki aslında pek de bir şey yokmuş diye onu fark ediyor. 25 yıl herkesin dediği gibi benim için de hızlı geçti. Gerçekten ilkokul, ortaokul, lise ve üniversitede bitti ve süreç hepsi geçti. Şunun farkına vardım. Gerçekten benim zamanımda da öyleydi. Muhtemelen şu anda öyle. Bir sınav sürecine odaklandığımız için bu hep ÖSYM veya MEB'in yapmış olduğu sınavlar tabiri caizse bir yarış atı gibi hep koşturduğumuzu geçmişte fark ediyorum. Yani mesela aslında bedensel anlamda kendimi geliştirebileceğim en güzel yaşlarda ben hep test çözdüm. Belki gezi yapabileceğim en güzel yaşlarda ben yine oturdum test çözdüm mesela. Kitap okumayı bundan hariç tutuyorum. Ama o kadar fazla test çözmeyi ben doğru bulmuyorum kendi açımdan baktığımda. Aslında imkanım olsaydı bu kadar testlere gömülmeseydim. Kendi bulunduğum ilçeyi, kendi bulunduğum ili gezseydim, dolaşsaydım.
Ya.
Testten daha fazla kitap okusaydım, güzel insanlarla tanışsaydım, kaynaşsaydım mesela. Geçmişe dönüp baktığımda sürekli bir yarışlarla, bir imtihanlarla, bir sınavlarla geçtiğimi fark ediyorum. Ve hakikaten çok hızlı bir süre geçti. Şimdi de nişanlandım ve evlenmeyi niyet ediyorum, arzu ediyorum. Bununla alakalı kendimi yetiştirmeye çalışıyorum. İnşallah geleceğimiz geçmişimizden daha iyi olur diyorum. Rabbim istifadeli bir şekilde ömrümüzü geçirmeyi nasip etsin diyelim.
Amin. Allah razı olsun. Bu videomuzun da yayınlanmasına izin veriyorsun değil mi kardeşim?
Cümlemiz. Tabii ki hocam.
Allah razı olsun.
Cümlemiz.
Rabbim evliliğinizde, ömrünüzde, hayatınızda bereketli eylesin.
Amin. Hepimizin. Sağ olun hocam.